Hayatınızda ilk kez kampa katılıyorsunuz. Belli coşkunuzdan. İlk kez bu kadar kişiyle beraber toplanıp şarkı çalıyor. Normal. Şimdi çıkacaksınız kamptan, size soracaklar. Kamp nasıldı? Siz diyeceksiniz efsaneydi. Hayatımda gördüğüm en güzel kamptı çünkü ilk kez bir kamp görüyorsunuz. O yüzden çok doğal bir şey. Evet arkadaşlar. Tabii ki bu kadar çoğunluğun olacağını biliyordum. Buraya gelmeden önce de e, bir gün içinde yine iki kampa katıldığım bir gün oldu. Orada da aynı soruyu sormuştum ve yine el böyleydi. Yani salonun yarısından fazlası hayatında ilk kez kampa katılıyordu. O yüzden tabii ki ben sizin için buraya geldim. Size hazırlık yaptım. Yani Rıdvan'a bir şey öğretmeye gelmedim. Onunla işim yok. Zaten o evleniyor herhalde. Düğünü var bugün. Diyarbakır'da. O yüzden size öğretmeye geldim. Beyazlar, size bir şey öğretmeyeceğim. Tamam mı? Siz bana Face'ten yazın. Ben size bugün ne öğretmeye geldim biliyor musun? Aslında anlatmaya çalıştığım şu. Ben Enes Olgun, Selman Olgun olsun, Mahmut İnan, Selim Doruk olsun ya da kim aklınıza geliyorsa bu tepedeki insanlar, başarılı olmuş, daha başarılı olmuş insanlar artık aslında size verecek bir şeyleri yok. Yani benim buraya gelip size verecek bir şeyim yok. Neden sizce? Çünkü Rıdvan Dereli yetişmiş, bilmem Hakan Karamuk yetişmiş. Yani aklınıza gelebilecek kim, hangi liderleriniz varsa bu insanlar niye yetişmiş sizce? Size bir şeyler öğretsinler diye. Biz bu insanları çok iyi yetiştirdik ve o kadar iyi yetiştirdik ki aslında bize ihtiyacınız yok. Ama kampa çağırıyorlar, biz de kırmıyoruz, geliyoruz. İki kelam da olsa, birkaç tane hatırlatma bile olsa gelelim insanlara bir şeyler hatırlatalım diye geliyoruz. Yoksa bugün ben size ne bir sır veririm, milyoner olacağınız, ne de başka bir şey. Ama size bazı şeyleri hatırlatabilirim. O yüzden geldim buraya. Size aslında neyi anlatacağım biliyor musunuz? Biz neden bu fırsatı size sunduk? Siz neden bu kamptan çıktıktan sonra çılgınlar gibi insanlara bu fırsatı sunacaksınız? Bunu hatırlatmaya geldim. Niye biliyor musunuz? İnsanların hiçbir şey için geç olmadığının farkına varması lazım. Biz bu yüzden size sunduk. Burada genç kardeşlerim de var, büyük abilerim de var. Şimdi büyük abilerimden bir tanesi daha yeni girmiş var mı burada? Kendini büyük sayanlardan bir tanesi. kırk üstü diyeyim. kırk üstü bir abim yok mu burada? Tam kendini belli etmek istemiyor, güzel. Tamam, sıkıntı yok. O yüzden neden bu işte biliyor musunuz? Çünkü hiçbir şey, hiçbir şey için geç değil. Biz insanlara bu fırsatı sunarak bunu hatırlatıyoruz. Mesela kırk yaşından sonra futbol oynayabilir misin? Bir Galatasaray'da topçu olabilir misin? Yani en fazla halı sahada oynarsın. O da minyatür kale olur büyük ihtimal, koşamayacağın için.
O artık senin için geçmiştir o yaştan sonra. Ama network insanlara hiçbir şey için geç olmadığını hatırlatır. Biz size bu fırsatı o yüzden sunduk. Şu an hepiniz bakıyorsunuz Fatih Yazıcı, işte biz de Fatih Yazıcı gibi olacağız diyorsunuz içinizden. Ama bizim artık taraftar olmayı bırakmamız lazım. Geldiniz burada bir sandalye kaldırdı, birileri yazı yazmış falan filan. Kardeşim biz seni burada görmek istiyoruz. Bizim derdimiz bu. Mesela Lionel Messi kaç yaşında şu an bilen var mı? yirmi sekiz yaşında. O da bir zamanlar daha gençti. on altı yaşındayken ne yapıyordu sizce? Altyapıda oynuyordu. Peki onun on altı yaşındaki zamanında en iyi futbolcular kimdi dünyada? Ronaldinho, Raul, Hacı, Zidane vardı. Lionel Messi istese gidip bunların her maçına katılıp onları izleyemez miydi? Alkışlayamaz mıydı? Tezahürat yapamaz mıydı? Bu da bir seçenekti değil mi? O ne yaptı? Onlar gibi olmaya çalıştı. Ve oldu da. Şu an aranızdan bazıları diyor ki artık kimse Fatih Yazıcı gibi olamaz, iş işten geçti, üsttekiler kazanıyor zaten. Biz üç beş kazansak da yeter bize diyen var aramızda. Ben bunun böyle olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Bir zamanlar çok popüler futbolcular vardı ama bugün kimi konuşuyoruz? Messi'yi konuşuyoruz. Peki o on altı yaşındayken biri ona deseydi ki artık Ronaldinho var, işten geçti, senden bir şey olmaz deseydi. Bugün belki Messi'yi izlemiyor olacaktık. Anlatmaya çalıştığım şey şu ki, siz eğer sürekli taraftar olmaya devam ederseniz ileride insanların dinleyeceği birileri bulamaz insanlar. O yüzden bizim sizden istediğimiz şey hiçbir şey için geç değil. Bugün başladıysanız eğer, biz nasıl beş sene önce başladığımızda sıfırdan başladıysak, siz nasıl bugün sıfırdan başladıysanız üç sene sonra benim yerime burada olabilirsiniz. Bunu hepiniz için söylüyorum. Sadece taraftar olmayın. Evet, başarılı bir insan çıktığında alkışlayın. Ama hep aklınızda şu olsun, bir gün ben de burada olacağım ve beni de alkışlayacaklar. Bunu bilerek yaşayın. Tamam mı? Sürekli e, tribünlere gidip birilerini alkışlamayın. Biz size bu fırsatı bu yüzden sunduk. Belki yirmi yaşına kadar, yirmi iki yaşına kadar hiçbir şey yapmadınız. Hiçbir başarı elde etmediniz. Ama hiçbir şey için geç değil. Belki bu yaştan sonra artık bir şey yapacaksın. Yapabilirsin. İşte sana bir fırsat diye bu fırsatı sunduk size. Siz bu kamptan çıktıktan sonra insanlara niye bu fırsatı sunacaksınız biliyor musunuz? Onlara bu hayatta hiçbir şeyin geç olmadığını öğretmek için. Karşınıza otuz beş yaşında bir adam gelecek. Belki otuz yaşında bir adam gelecek. Size diyecek ki artık bizden geçti be kardeş diyecek. E benim var. Benim amcam otuz iki yaşında ölümü bekliyor. Allah'tan kork dedim ya. Allah'tan kork. otuz iki yaşındasın. Gören de yetmiş yaşında ayakları tutmuyor diyecek. otuz iki yaşında ölüm beklenir mi? Ha, bizden geçti ye.
İşte o insanları bulup o insanlara fırsat sunun. Bu fırsatı sunun ve bu hayatta hiçbir şeyin geç olmadığını onlara gösterin. Bugün hepinize sorsam desem ki bu işe girdiğiniz için mutlu musunuz? Ha? Evet. Mutlu musunuz? Dışarıda bu cümleyi kurmayı bekleyen insanlar var. Kim kurdurtacak bu cümleyi onlara? Siz kurdurtacaksınız. Eğer buradan döndükten sonra insanlara bu fırsatı sunmak için gecikiyorsanız çok büyük hata yapıyorsunuz. Çünkü biri sırf tembelliğinden size bu işi geç anlatsaydı ya da hiç anlatmasaydı bugün burada bu işe girdiğim için çok mutluyumu söyleyemeyecektiniz. Tamam mı? Nasıl birileri sizi bu işe aldığı için mutluysanız ve ona şükrediyorsanız size şükredecek insanları toplayın dışarıda. O yüzden bu fırsatı sunun. Peki başka niye bu fırsatı insanlara sunmamız lazım bizim? Ha? Niye sunmamız lazım? Ben söyleyeyim. Başarı alışkanlığını kazandırmak için. Bu hayatta bazılarımız var ki sürekli başarısızlar. Ya da kendilerini öyle hissediyorlar. Ama bazı insanlar da var ki şöyle söylenir onlar için. Elini neye dokunsa altın olur. Ne işe girse başarılı olur. Çok şanslı bir insan denen insanlar da vardır. O insanlar bu hayatta hep başarılı olurlar ama durduk yere olmazlar. Onlar hayatlarında başarı alışkanlığını edinmişler. Çünkü hayatımızda her şey bir alışkanlık bizim. Ne yapıyorsak, yemek yemek de bir alışkanlık. Burada bisiklet kullanmayı bilen var mı? Birçoğumuz bisiklet kullanmayı biliyoruz. Peki siz bisiklete oturduğunuz ilk gün bisiklet kullanabiliyor muydunuz? Hayır. Düştünüz, kalktınız ve öğrendiniz. Öyle kullanılıyor. Ben de yani amcam çok güzel bisiklet kullanırdı. Ben hayatım boyunca hiç bisiklet kullanabileceğimi düşünmezdim. Aynı araba almadan önce de hayatım boyunca hiç araba kullanabileceğimi düşünmediğim gibi. Ama sonra aldım, kendi bisikletimi aldım. Düştüm, kalktım, düştüm, kalktım. Belki on defa düştüm. Kafam kanadı, dizim kanadı. Daha sonra artık benim için bisiklet kullanmak çok basitti. Neden? Çünkü alışkanlık haline geldi benim için. Ya da araba kullanmak. Ben araba kullanmayı Adıyaman'dan aldım ilk arabamı. İstanbul'a gelene kadar öğrendim araba kullanmayı. Çok kötü anlar yaşadığımız oldu. Tehlikeli anlar. Ama sonuçta araba kullanmayı öğrendim. Ama hiçbirimiz arabaya oturduğu an dünyanın en iyi şoförü değildi. Arabayı çizdik, vurduk, kırdık, bir şey yaptık, park edemedik, arkadaki arabaya çarptık. Daha sonra öğrendik araba kullanmayı. Ve artık araba kullanmak bizim için refleks haline geldi. Ben bazı zamanlar yaşıyorum ki telefonla konuşurken bir bakmışım evdeyim. Ne ara, hangi sokağa, ne zaman döndüğümü hatırlamıyorum bile. Artık refleks oluyor araba kullanmak bizim için. Alışkanlık haline geliyor. Başarı da aynı böyledir.
Başarı da bir alışkanlıktır. Eğer bu alışkanlığı edinirsen hayatında nereye adım atsan başarılı olabilirsin. Ama ne yazık ki yaşadığımız ülkede bu biraz zor oluyor bizim yaşımızdaki insanlar için. Neden? Neden biliyor musunuz? on altı sene boyunca sınavlara giriyoruz ve sınavların hiçbiri bitmiyor. Hiç iki sene ara verdiğiniz oldu mu sınavlara? Hayır. İlkokul birde ilk sınavdan başlar, üniversitenin son sınavına kadar hep sınavlarımız oldu. Biri bitti, ötekine çalıştık. O bitti, ötekine çalıştık. Ve on beş on altı sene boyunca biz neyi yaşadık? Düşünmemeyi öğrendik bir kere. Hep haberlerde okursunuz. Amerika'da on bir yaşında bir kız şöyle yaptı. on yedi yaşında bir kız Instagram'a rakip program yaptı. İşte Instagram dava açmış. on bir yaşında bir erkek internet sitesinden bilye satarak milyoner olmuş. Niye Türkiye'de yok? Niye biliyor musunuz? on bir yaşında bir çocuk bilgisayara elini dokunsa annesi der, git dersini çalış. Bilgisayar yasak sana. Onu kaldıracağım zaten. on bir yaşında çocuk web site tasarlıyor, bilye satıyor ve milyoner oluyor. Bizim çocuk daha mouse'a dokunamıyor. Sonra Türkiye'de niye yok bunlar? E olmaz tabii. Çünkü bizim ailelerimiz bu ne yazık ki böyle, onlar da böyle öğrendiği için on altı sene boyunca sadece sınav düşünmemizi istiyorlar. Sadece sınav çalışmamız ve sadece sınavla yatıp sınavla kalkmamızı istiyorlar. Böyle düşünen bir nesil nasıl bir şey üretebilir ki? Sen gece yatarken yarınki sınavı düşün, sabah kalktığında o günkü sınavı düşün. Sonra internetten bilye satacaksın da milyoner olacaksın. Bilye oynayamıyorsun ki, senin ders çalışman lazım bir kere. Biz böyle yetiştiğimiz için sürekli başarısız olduk bir nevi. Ya da okulda sınavlara girdiğimiz, girdiğimiz sınavlarda hep başarısız olduk. Hep kötü not aldık. Ve bu bize neyi alıştırdı? Başarısız olmaya alıştırdı. Alıştık biz başarısız olmaya. Ben her girdiğimde başarısız oluyordum lise birden itibaren. Alıştık. Benim için bir sınava girip biz artık sınıftaki erkeklerle beraber şeyi hesaplıyorduk. Sen kaç alacaksın acaba? Biri sıfır yedi, biri sıfır üç, sıfır beş. Onu tartışıyorduk. Acaba hangimiz daha çok alacak? Ona kadardı zaten. Onu geçmiyorduk. Gülüyorduk, eğleniyorduk. Alışmıştık yani sıfır beşe, sıfır yediye. Peki hanımefendi, sen ilkokulda doksan beş aldığında hiç ağlamadın mı? Seni geçiyor mu o zaman? doksan beş aldığı için ağlayanları görebilir miyim? Erkekler de dahil. Kaldır kaldır, siz de ağladınız. Ya kaldırın Allah Allah, ben bilmiyor muyum sizi? doksan beş aldığınız için ağladınız be. doksan diyeyim hadi, doksan olsun. Tamam sessizlik, tamam sessizlik. Okey. Bana dönün, ben buradayım. doksan beş aldığınız için ağladınız ya, niye yüz almadım diye. İlkokulda doksan beş aldığı için ağlayan kız, üniversitede kırk aldığında göbek atıyor.
Çünkü biz ilkokuldayken daha başarısızlığa alışmamıştık. doksan beş bile bize yeterli değildi. Ağlıyorduk niye yüz almadık diye. Ama seneler geçti ve alıştık. kırk alınca göbek atmaya başladık. sıfır yedi mi sıfır üç mü makara yapıyorduk aramızda. Yıllar bize bunu getirdi. Ya, ya da üniversitede çan eğrisi denen bir şey var. Ne o? Sınıftaki herkes otuz alsın, sen kırk alınca ne oluyorsun? Birinci oluyorsun. Yani en yüksek notu sen almış oluyorsun. Ya doksan beş alırken ağlayan kız şimdi kırk aldığında sınıf birincisi oluyor. E bu ne yapıyor biliyor musun? Senin hayatında ufak şeylerden yetinmeni sağlıyor. bin beş yüz lira aldığında bizim yan komşu bin lira alıyor. O yüzden ben çok iyiyim deyip övünebiliyorsun. Niye? otuz alan arkadaşların yanında kırk aldığında nasıl övündüysen, işte sekiz yüz lira bin lira alan insanların yanında bin beş yüz lira kazanınca mutlu olur hale geldik biz. Yetinir hale geldik. O yüzden biz yıllarca başarısızlık alışkanlığı edinmiştik zaten. Biz neden bu fırsatı size sunduk zannediyorsunuz? He? Tekrar başarı alışkanlığı edinin diye. Ya bugün bu işte hayatın boyunca görmediğin paraları kazandığın halde yetinmemeyi öğretiyoruz biz size, değil mi? Hayatın boyunca belki en fazla üç bin dört bin lira kazanmayı düşünüyorken bugün sen beş bin dolar kazandığında biz sana ne diyoruz? Kardeşim daha yolun başında bile değilsin. Daha altını bezliyoruz biz senin. Daha büyüyeceksin, pantolon giymeyi öğreteceğim ben sana. beş bin dolarla yetinmemeyi öğretmiyor muyuz biz size? Biz size ne sağlıyoruz aslında? Başarı alışkanlığını sağlıyoruz. Yetinmemeyi sağlıyoruz. Ve siz bu alışkanlığı bu iş sayesinde edinirseniz elinize attığınız her şeyde başarılı olabiliyorsunuz. Niye bu fırsatı sunduk biz size? Başarı alışkanlığını edinin diye. Niye buradan çıktıktan sonra insanlara bu fırsatı sunacaksınız? Başarı alışkanlığını edinsinler diye. Anlaştık mı? Güzel. Peki neden bu fırsatı sunmamız lazım insanlara biliyor musunuz? Çünkü hayatımızda en değerli şey nedir? Zamandır. Doğru. Hayatımızda en değerli şey, geri getiremediğimiz şey zamandır. Peki bir kardeşim hesap makinesi alıp yanıma gelsin. Sadece bir tanesi. Gel, sen gel. Hesap makineni al gel. Evet. Yani telefon haricinde bir hesap makinesi taşıdığını düşünmüyorum. Bende var iki üç tane. Merhaba kardeşim. Teşekkür ederim. Ne yapacağım? Zamanım çok az değil mi?
Tamam, iki dakika. Ee, tamam. Tamam, bir dakika. Demin Emrah abi demişti ya hani e, bir, bundan sonraki şey de e, Bundan, bundan sonraki kampta sizler çıkacaksınız, orada oturanlar bizi alkışlayacaksınız değil mi? Dedi ki buraya o kampta çıkamayanlar o kampa hiç gelmesin. Niye? Cesaretimizden dolayı. Yani bunu da Fatih abimle burada hani kırdığım için çok teşekkür ediyorum ve beni burada ve bu cesaretimi kırmama sebep olan en büyük destekçim Erhan Yılmaz, Çelebi'den ve e, Yavuz Ulgar'a kocaman bir alkış istiyorum.
Antalya'daki teyzeme, Antalya'daki amcama selamlarımı iletiyorum. Rabbim programına dönün. Kardeşim hesap makinesini aç bakalım. Bu arada cesaretini kırdığın için biz de teşekkür ediyoruz. İnsanlara örnek oldun. Senden önce başkası da kalkabilirdi ama sen kalktın. Bu da sendeki cesaretten dolayı. Tekrar alkışlayalım arkadaşlar. Tamam, daha fazla zaman çalmayayım. Ne dedik? Hayatımızda en değerli şeylerden bir tanesi, belki de en önemlisi zaman dedik. Peki şimdi bir hesap yapacağız. Arkadaşlar, biz hepimiz e, ilkokul birden üniversite sona kadar okuyoruz. Bazılarımız okumuyoruz, bazılarımız okuyoruz. Peki normalde ilkokul bir ya da hepsini hesapla. Haftada kaç saat okula gidiyoruz? Günde beş saat desen haftada beş günden yirmi beş saat yapar. Doğru mu? Doğru. Ayda kaç saat yapar? O zaman yüz saat yapar mantıken. Peki on iki ayda ne yapar? bin iki yüz saat yapar. Peki on altı senede ne yapar? Çarp bin iki yüz on altı. on dokuz bin iki yüz saat. Yani bizim hepimizin gayesi nedir? Üniversiteden mezun olup bir işe girmektir. Doğru mu? Ve biz bir iş sahibi olmak için tam on dokuz bin iki yüz saatimizi harcıyoruz. Doğru mu? Doğru. Güzel. Peki sizce biz senede kaç para harcıyoruz okula? Bir tahminde bulunun. on bin T L. Kardeşim? Evet. yüz yirmi bin lira. Çok az hesapladın. Sen yemek yemiyordun herhalde. Evet. <laughs> Biz diyelim iki yüz bin lira olsun, tamam mı? Çünkü üniversitede öyle ilkokul gibi harcamıyorsun kardeşim. Tamam, iki yüz bin lira diyelim. Tam on dokuz bin iki yüz saat verdik. iki yüz bin lira harcadık ve kendimizden moral, motivasyon, kafa birçok şey harcadık. Yıprattık kendimizi. Daha sonra ne oldu? Mezun olduk. Bir işe girdik. İlk sene girersen iyi. Ama girdin diyelim. Kaç para maaş alacaksın?
Kaç? iki bin. Alırsan çok iyi kardeşim. Beni yemeğe çıkarırsın. iki bin lira alırsan. bin beş yüz diyelim, tamam mı? bin beş yüz lira maaşı aldın. bin beş yüz lira maaşı alırsam ayda. Diyelim yirmi senede zam olur. Ortalama iki bin lira olsun maaş. iki yüz bin lirayı geri çıkarmam için kaç ay çalışmam lazım? Mantıken yüz ay. Doğru mu? yüz ay çalışmam lazım benim. Yani kaç sene oluyor bu? Ha? sekiz yıl dört ay. Yani ben daha bir mesleğe, yani bir iş sahibi olmak için harcadığım parayı dokuz senede çıkardım. dokuz senede çıkarabildim. Ve moral motivasyonla yıpranmayı geri getiremedim bile. Peki kardeşim bin beş yüz lira kazanıyorken sen günde kaç saat çalışıyorsun? sekiz saat. Ayda kaç saat çalışmış oluyorsun?
kırk beş saat.
iki yüz kırk falan. Peki senin saatin kaç para kardeşim? beş lira? altı lira? altı. altı lira diyelim. Yani sen aslında bir iş başvurusunda adam sana işin ne, ne iş yapacağını söylüyor. Kaç saat çalışacağını söylüyor. Ve sana aslında şunu diyor. Kardeşim bana saatini altı liraya satar mısın diyor. Sen ne yapıyorsun? Satıyorsun altı liraya. Doğru mu? on dokuz bin iki yüz saatini zaten o meslek için harcamıştın. Bir de on dokuz bin iki yüz saatin karşılığında saatini altı liraya satıyorsun. Bugün ben Rihanna'yı buraya çağırsam bir konser versek. Kaç para ister benden üç saat konser için? He? Benden para almaz. Doğru diyorsun kardeşim. Beni kırmaz yani sonuçta. Kaç para alır üç saatlik bir konser için Rihanna? beş yüz mü? beş yüze çay içersiniz beraber.
üç milyon dolar.
iki milyon T L falan alır. Tamam mı?
T L.
Saati kaç para bu kadının? Herkesin bir saati var sonuçta. altı yüz altmış altı bin lira kadının saati. Senin saatin beş lira. Şimdi bu kader mi? Allah alın yazısını böyle mi yazmış? Niye onun saati altı yüz altmış altı bin lira? Niye seninki beş lira? He? Niye sen saatini bu kadar değersiz görüyorsun ya? Niye? Niye insanoğlu ömrünü, ömrü boyunca saatlerini beş liraya satar ya? Niye?
Sen o kadınla belki aynı yaştasın ama onun saati altı yüz altmış lira, altı bin lirayken seninki beş lira. Hak mı lan bu? Hak tabii ki. Hak. Çünkü o onu seçti. Sen onu seçtin. İş başvurusunda adam sana basitçe sordu. Dedi ki saatini bana beş lira satacak mısın? Sense göbek atarak demedin mi? Tabii ki satarım. Hatta on lira deseydim saatine akrabalara hava atardım. Ya bir işe girdim üç bin lira. Bir de şöyle söyle, bir işe girdim saat on lira. Bir söyle o zaman güzel oluyor mu? Olmuyor. Yani kısaca tabii ki kader değil. Siz seçtiniz bunu. Siz seçtiniz saatinizin kaç para olduğunu. Okey? Benim saatim beş lira değil. Yükselttim onu biraz. Ama tam Rihanna kadar olmadı. Gerçi ben de bir seminere gitsem çat pat bir şeye verirler şimdi. O kadar değil. Ama beş lira değil saatim, onu biliyorum yani. Bunu anlatma sebebim şu. Zamanımız çok değerli ve biz zamanlarımızı bakın nerelere harcıyoruz, gördünüz işte. Ve bir soru daha soracağım. Kardeşim sana sorayım. Şu an kaç yaşındasın?
yirmi bir. Evet.
yirmi bir yaşında. yirmi bir ile yirmi dört yaş arasındaki o üç sene mi sence daha değerlidir? Yoksa yetmiş ile yetmiş üç yaş arasındaki üç sene mi?
yirmi birde tabii üç sene.
Yanlış. Sence şu an deden var mı? Yaşıyor mu?
Bir tanesi var, öbürü.
Yaşayanı konuşalım. Kaç yaşında?
yetmiş seksen arası.
yetmiş seksen arası. Tam belli değil, o zamanlar kayıt yokmuş yani. Ondan dolayı. Şimdi yetmiş yaşında deden, dedenin bir saati mi daha önemli sence ona göre, yoksa senin bir saatin mi daha önemli?
Onun bir saati daha önemli.
Niye? Çünkü yarım saat sonra ölmeyeceği nereden belli? Yani o artık saatlerini düşünüyor. Onun için çok değerli. Ama sen öyle bugün bile ya dün bile belki birçok saatin nerelere harcadın. Öyle yapmıyor muyuz biz yirmili yaşlarda? sekiz saat batak oynayıp on saat PlayStation oynayıp ve bundan hiç rahatsız olmuyoruz. Niye? Çünkü bize göre çok uzun zamanlar var önümüzde. Çünkü insanoğlu ölmediği sürece öleceğine inanmıyor. Çünkü hayat, insan yaşamadığı, tecrübe etmediği şeye inanmaz. O yüzden şu an hiçbirimiz öleceğimize inanmıyoruz. Tamam mı? Mesela her zaman duyarsınız. Arabayla yüz yirmiyi geçtiğin an ölüm tehlikesi vardır. yüz yirmiden fazla hızlı giderken eğer kaza yaparsan ölme ihtimali yüksektir. Peki yüz yirmiden aşağı gidiyor muyuz biz? Hayır, neden? Çünkü daha önce ölmedik.
Bir gün ölürsek belki bir daha hızlı gitmeyiz. Ama o zaman iş işten geçmiş olur büyük ihtimal. Tamam mı? O yüzden biz bu yaşlardayken zamanımıza çok değer vermiyoruz. yetmiş yaşında dedeye sor bakayım onun bir saati ne kadar değerli. E peki size bir soru soracağım. Biz saatimizi beş liraya sattık değil mi? Hadi diyelim on lira olsun. üç bin lira maaş aldım son zamanlarda emekli olmadan önce. Emekli olduktan sonra kaça iniyor saatimiz?
İki, iki lira.
beş liradan daha aşağı iniyor. E hani zaman geçtikçe hayatımız daha değerli oluyordu, zamanımız, dakikalarımız, saatlerimiz hani daha değerli oluyordu? Niye zaman geçtikçe saatlerimiz daha değerli olduğu halde biz daha ucuza satar olduk? Pazar kapanırken domatesin fiyatı yarıya iner. Biz domates miyiz? Bizim hayatımız domates mi? He? Sizin saatleriniz domates mi? Zaman geçtikçe dükkan kapanmaya doğru, pazar kapanmaya doğru, yani ölmeye yakın saatlerimiz daha mı değersiz? Niye daha ucuza satıyoruz bu saatlerimizi? Ve bundan da mutlu oluyoruz. Emekli olmak için dört gözle bekliyoruz emekli olmayı yani. Arkadaşlar hayatınıza do- domates muamelesi yapmayın. Ona elmas muamelesi yapın. Her geçen gün daha da değerlensin. Biz niye bu fırsatı insanlara sunuyoruz biliyor musunuz? Arkadaşım oturabilirsin, teşekkür ederim. Biz niye insanlara bu fırsatı sunuyoruz biliyor musunuz? O hayatlarındaki en değerli şeyi ucuza satmasınlar diye. Ya ucuza satmasınlar diye. Çünkü eğer bu fırsatı biz sunmazsak dışarıdaki insanlara, o insanlar gidip saatlerini beş liraya satacaklar. O işleri yapan insanları küçümsemek değil bu. Benim babam da o işi yaptı yıllarca, emekli ettik onu, güzel. Ama sonuçta biz kurtarabildiğimiz kadar insanı kurtarmak zorunda mıyız? Evet. O yüzden ne yapacağız? Bu salondan çıktıktan sonra, bu kamp bittikten sonra gidip olabildiğince insanları bu fırsatı sunacağız. Niye? Zamanlarını beş liraya satmasınlar diye. Hayatlarındaki en değerli şeyi beş liraya satmasınlar diye. Çünkü zamanı gelecek ve belki bir gün satın almak için bütün servetini vereceksin ama o bir günü satın alamayacaksın. Çünkü saat hiçbir gün ya da bir saat satılık değil. Anlatabildim mi? Güzel. Peki neden bu fırsatı insanlara sunacağız başka biliyor musunuz? Çünkü bir soru mu soracaksın? Cevap vereceksin. Deniz Yıldızı hikayesi. Şu an tam o hikayeyi hatırlamıyorum ama arkadaşlar biliyorsa Deniz Yıldızı hikayesi miydi? Tamam mı? Bizim oğlum. Zamanım yok kardeşim, yoksa anlattırırdım vallahi. Evet, sen bir şey mi diyeceksin?
Ee, az önceki hesabımıza göre yetmiş yaşına gelince Rihanna'dan daha fazla kazanacağımızı düşünüyoruz. Çünkü onlar bir saat para ettireceğine inanıyoruz.
Evet, doğru diyorsun. Aynen öyle. Bizim bir karımız da o. Mesela şu an bir futbolcunun saati bizimkinin çok katı olabilir. Ama elli yaşına geldiğinde eminim bizimki çok daha değerli olacak bizim saatlerimiz bir futbolcuya göre. O yüzden bu işi dışarıdaki insanlara anlatman lazım. Tamam mı? Çıkınca anlat. Evet.